Herkese merhaba. Bugün İran pirinç pilavını yapıyoruz. on dakikada hazır. Hemen sıcak suyumuzu ekliyoruz. Temizce yıkadığımız pirinçlerimizi şöyle tuz ekliyoruz pirincimize. Güzelce karıştırıyoruz. Haşlanmaya bırakıyoruz. Bu pirinci haşlayarak yapıyoruz. Yani önceden yağda yapmıyoruz. Ve güzelce haşladık pirincimizi. Şöyle gördüğünüz gibi güzelce haşlandı. Güzelce karıştıralım. Yani süzmeye alalım. Suyunu güzelce süzelim. Güzelce süzdüğümüz pirinçlerin hemen tekrar tüpümüze alalım. Üzerine sıvı yağ gezdirelim. Bol sıvı yağ gezdirdim. Şöyle bol sıvı yağ gezdiriyoruz. Ocağımızın altı açık. Güzelce karıştıralım. Alt üst karıştıralım güzelce. Bir beş dakikada böyle pişirelim pirincimizi. Şöyle bir güzel beş dakika dinlensin böyle ocakta kısık ateşte. Pirincimiz on dakikada hazır. İran pilavı. Güzelce pişiriyoruz. Afiyet olsun deneyen herkese.